Her şey gene aynı kalsa unuttu sanıştım Bir de baktım ki işte orada orada Anladım ki çok yanılmışım Beni seviyormuş oysa Onun sesi hakem bizi Geri gelmiş demek Sensiz diyor Yaşanmıyor Aşk olsa gerek Karanlıkta sokaklarda, Elinde bir çiçek Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah? Hey! Neler oluyor hayatta? Bir, bir de gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca... ...her şeyle aynı kalsa... Uzun desem, uzun değil. Bir yol var önümde. Yeşil desem, yeşil değil. Beyaz bir elbise. Gümüş desem, gümüş değil. Altın bir yüzükle. Bana bakıyor, üzümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir rüya gerçek olsa olsa olup yarınca her şey aynı kalsa. Neler oluyor burada? Rüyamda <laughs> seni gördüm de. Hayırdır inşallah. <laughs>